Merhaba, bugün ortodonti hakkında çok sık sorulan soruları ve doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Hastalarımdan sık sık duyduğum bazı inanışlar var. Çoğu aslında doğru değil. Ortodontik tedavi çok uzun sürer ve yıllarca bitmez. Birçok hasta tedavinin yıllarca süreceğini düşündüğü için başlamaktan çekiniyor. Ortalama ortodontik tedavi süresi on sekiz yirmi dört ay arasıdır. Bazı basit vakalar altı ila on iki ay arasında da tamamlanabilir. Günümüzde şeffaf plaklar, mini vidalar ve farklı apareylerle bu süre daha da kısaltılabilir. Yani sanıldığı kadar bitmek bilmeyen bir süreç değildir. Ortodontik tedavi sadece çocuklarda yapılır. Bu da çok sık duyduğum bir yanlış. Tedavinin yaşı yoktur. Sağlıklı diş ve diş etine sahipseniz ortodontik tedavi her yaşta uygulanabilir. Dişlerim teller çıkar çıkmaz eski haline döner. Bu da doğru bilinen bir yanlış. Tedavi sonrası retainer kullanılırsa dişler sabit bir şekilde kalır. Pekiştirme dönemi tedavinin en önemli dönemidir. Şeffaf plaklar her vakada kullanılabilir. Şeffaf plaklar etkili tedavi yöntemlerinden biridir ancak her vakaya uygun değildir. Bazı durumlarda geleneksel teller çok daha etkili olabilir. Ortodonti tedavisi sadece estetik içindir. Evet, estetik büyük avantajlarından biridir ama tek amaç estetik değildir. Ortodontik tedavi aynı zamanda çiğneme fonksiyonunu düzeltir, temporomandibüler eklem sağlığını korur ve ağız hijyenini kolaylaştırır. Tel tedavisi çok acı verir. İlk günlerde diş hareketi ortaya çıkarken hafif bir sızı gözlenebilir. Bu normal bir durumdur. Ama bu ağrı geçicidir ve günlük yaşamınızı etkilemez. Gördüğünüz gibi ortodontik tedavi hakkında pek çok yanlış bilgi mevcut. En doğru bilgiyi her zaman alanında uzman bir ortodontistten alabilirsiniz. Sağlıklı ve güzel gülüşler için kontrollerinizi aksatmayın. Daha fazla bilgilendirme için kanalıma abone olmayı unutmayın.